Çene eklemi problemi yaşayan hastalarımız bize geldiğinde çene kapanışına bir bakıyoruz ama tedavinin sonunda karşımıza çok değişik bir tablo çıkıyor. Ne oluyor? Bizim bu alt çenemiz çene ekleminden birleşik bir yapıya sahip. Yani iki tane çene eklemi var ve alt çene sayesinde birbiriyle birleşik bir yapısı var bunların. Dolayısıyla biri hareket ettiğinde diğeri de etkileniyor ve alt çenedeki dişlerin kapanışı da burayı etkiliyor. Şimdi bu modelde gördüğünüz gibi dişler bir şekilde kapanıyor ama buradaki kondil dediğimiz eklem başı yuvasında değil. Şimdi tedavi süresince biz yavaş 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 adımlarla hastalarımızın süreçlerine tanık oluyoruz. Ve bu eklem bölgesi yerine geldiğinde şöyle bir şey oluyor. Bakın daha demin dişler kapalıydı, eklem yerinde değildi. Eklem yerine geldiğinde şöyle bir şey oluyor. Ne oluyor? Tek bir erken temas ve çene, dişler kapanmıyor. Çene doğru konumuna geldi, doğru kapanıyor ama bir erken temasımız var. Aslında işin çıkış yeri burası. Yani ne oluyor? O erken teması beyin bir şekilde tehlike olarak algıladığı için erken temasta kapatması gereken çene yapısı gidip kendine kapanabileceği başka bir alan buluyor. Dolayısıyla o alanda çene doğru konumda olmadığı için kaslar, eklem, disk hepsi zorlanmaya başlıyor. İşin aslında temel, en pratik, basit anlatım şekli bu.